Tosuncan'ın aklını başından alan sizdiniz ha.
Bizdik. Ama bu sefer ya birliği gerçekten uzaylılar bastı ya da ortalarda dolaşan bir tane kaçak var. Lan düşünüyorum bizimkiler uykuda. Allah Allah.
Bana bak. O zaman iş başa düştü babacan. Vallahi bak. Madem ki bu mıntıkanın bu gece nöbetçisi biziz. Yürü bakalım.
Nereye ya?
Uzaya, e, uzaylıyı bulmaya. Hadi.
Ne oluyor be?
Aha da suçluyu sıkıştırdık sanki Ferit.
Oğlum nedir lan bunlar ha? Kimdir bunlar, ben tırstım iyice ha.
Vallahi bilmem ki gecenin bu saati. Burada barakasında kim ne yapabilir ya? Ya bu düşman ya da uzaylı. Aa, bak aklıma ne geldi.
Ne geldi?
Ya düşman bir uzaylıysa vallahi yandık. Böyle yeşil antenli bir şey sıksan ne yapacaksın ki?
Hamza, abi nöbetçi amirine haber verelim. Bak kendi başımıza iş yapmayalım diyorum.
Olmaz. Nöbetçi amirini karıştırma. kırk yılın başı heyecanlı bir görev çıkmış karşıma. Ben artık şu on yıllık askerliğin karşılığını bir vereyim değil mi?
Ben seni tutmayayım o zaman.
İyi sen arkamı kolla o zaman. Hadi.
Dikkat et.
Bana bak ha. Bak ben beş dakika içinde gelmezsem yani bil ki bildiğin bütün duaları oku, bildiğin bütün birimlere de haber ver. Göz.
Abicim tamam sen bana güven, merak etme, yürü.
Heh, tamam. Oo, ne yapıyoruz biz ya saçma sapan.
Ne oldu lan?
Saatlerimizi ayarlamadık. Onları ayarlayalım.
Bende saat yok oğlum.
Benimki de koğuşta kalmış.
Ne yapacağız saatleri?
Aman be, bir operasyonda saatsiz olsun. Ne olacak?
Ya Hamza uf yürü ya. Uf. Şş, Allah Allah. Dikkat et.
Evet. Bana bak. Birimlere haber vermeyi bak sakın unut. Bak gerekirse orduyu yığ buraya. Orduyu dik buraya. Tamam. Bak oğlum uzaylı lan bu, ne yapacağı belli olmaz ki.
Abicim sessiz konuş tamam. Bana güven sen, yürü merak etme yürü.
Güveniyorum bak.
Tamam.
Evet. Ben seni sevdim. İyi adamsın. Güzel günlerimiz geçti. Hakkımı sana helal edin.
Hamza bir git ya, bir git. Geyik gerdin beni, git ya. Gerildim ya.
Ne dur?
Manyak mısın abi? Yürüsene.
Dur, dur. Uzaylı ha.
Allah'ım ya sabır ver ya.
Teslim ol. Yabancı cisim. Vallahi bak kuşattık ha. Teslim ol yabancı kuş.
Abi dur abi, vallahi hırsız değiliz abi. Açtık abi. Aldığımız şeylerin yerine mendil bıraktık abi.
Hmm. Ya. Siz ne arıyorsunuz burada bakayım? İn misiniz cin misiniz ha?
Ben Yusuf, bu da kardeşim Figen.
Memnun oldum. Vallahi. Bu ne elimde kalmış. Pis şey. Ya vallahi yüreğim inecekti. Ya onun içinden kurşun çıkıp da sizin kılınıza dokunsaydı. Vallahi ölürdüm ben be.
Özür dileriz asker amca.
Amca mı? Ben o kadar yaşlı mıyım ha? <laughs> Şşş, anlatın bakayım ne işiniz var sizin burada?
Çok mendil satamıyoruz diye Sadi bizi dövüyordu.
Vay siz. Hmm. Kim bu Sadi kim ha?
Üvey babamız annem ölünce bizi çalıştırmaya başladı.
Hep vurdu abime.
Anladım. Sadi kötü adam. Peki sizin bu babanız nerede? Hakiki baba, öz baba?
Cennette annemizin yanında.
Yapma ya. Benimkiler de orada. Aa, bak belki sizinkilerle bizimkiler cennette tanışmışlardır. Birbirlerine misafirliğe gidiyorlardır ha. Irmak kenarında piknik falan hesabı. <laughs> Şşş, siz üşüyor musunuz bak? Oh, dur dur. Bak bizim Nizamiye'de bir tane şey var, çavuş. Laz Cemal. Cemal de yani bildiğin Laz işte. Normal Laz yani. Şimdi bunun bir tane elektrikli sobası var. Orada öyle keyif yapıyor. Biz onu, ben onu şimdi size getiririm. Burada açarız. Güzelce ısınırsınız, tamam mı? Ama siz şimdi bununla şöyle güzel idare edin. Ha, şöyle <laughs>
Başta korktum senden. Aynı arıza gibi duruyordun. Ama çok iyi bir abiymişsin.
Hmm, eyvallah yavruca. Ben bak iyi arızalardanım ha. Kontağım montağım yoktur benim. <laughs> Al bakayım şu eldivenleri de. Sizin eller küçük. Bir tanesine iki tane girer. Değil mi? Sen de al bakalım. Ha, bak kardeş eldiveni. <laughs>